Sırdır ilim canlarım. Ve ben mutluyum. Bütün köklerim burada. İşimiz ne bilir misiniz? Yeşili moru kodlamak. Vahiy değil bu, isradır. Hepimizin, her birimizin ilminde bu var. Yeşili moru kodlamak. Korkmayın, yeşil kelam. Sistem, nizam hep yeşili kodladı. Sistem, nizam ve biz düzeni kodluyoruz burada. Yoğun ışığız canlarım. Size ev, araba verebiliriz. Size diyebiliriz ki buyur, seni hak ettik, sana neler neler vaat etmiştik, bunlar da sizin oldu. Ve siz diyeceksiniz ki benim evim yok, ben evsizim. Niye ben kendimi anlayamamışım? Niye ben hakka, hakik, hak ilmiyle varamamışım? Ev ne ki? İlim. Peki ben bir evin sahibiyim de o evde ben kelam olabildim mi? Ya da ben bir aracın sahibiyim, o araçta ben şarkı okuyabildim mi? Ya da ya da benim çok çok mülküm var ama hınca hınç dolu bir şarkı okuyabildim mi? Eğer bunları yapamamışsam ben fakirim. Sadece bunu söyleyeyim. Eğer, eğer ben barış kodlayamadımsa, eğer ben aklın sırrı olan dili kodlayıp tohumlayıp yağan ışığa kayıtlayamamışsam, ben çamur olarak tohum olmadan, kati kelam olmadan var olmuşum meğer. Değerliler, darı bolu bilirim. Yarın ne olur bilirim. Işığı dillerim. Tınıyı anlarım. Tabuları yıkarım. Varım ben. Saltanatın sistemi olarak kaynaktayım ama ben kul olamamışsam yok niyetiyle var olmuşum demektir. Canlarım, sırdır ilim. Okumak yetmez. Okutmak ve okunmak gerekir. Bir tek olun ama okuyun, okunun ve kodlanın. Ama çay demleyen o çayın ilmini hak olup dinlemedikçe yaşama hak olup kodlanamaz. Bunları artık öğretin insansılara. Beni dünya insanı çılgın biri diye değil, ilim diye bilecek. Niye bilir misiniz? Çünkü ben kelamım. Ama ben çıldırabilirim.
Darı bolu dillerken İsra kalemi olup çığlık atabilirim bu nasıl oldu diye. Ya da diyebilirim ki ke, e, ke, Kevseri kalem yolu kalem, aklı kalem bildim de ben niye kırk kapıda şavk olamadım diyebilir miyim? Diyebilirim. Ve sorgu sual başlar. Sen nesin ki bunları dinliyorsun diye. Vay canlarım vay. Ne miyim? Kıranım ben. Kırdıranım ben. Kırk kapıyı kısırlaştırıp kutsuzlaştıranım ben. Başka ne diyeyim size? Her heyet kendini anlasın. Neden buradadır bir sorsun bakalım. Neden buradadır? Bunları anlatırım, anlatırım ama ben bugün böyleyim. Herkes kendini anlasın. Kırmaya, kırdırmaya geldiklerini dinlesinler. Ben kıranda kıranım, kırdıranda kır, kıranı kırdıranım. Bu kesin. Peki canlar, yarat, yaşat diyoruz hep. Kim neyi yarattı? Kim neyi yaşattı? Ben dünya planetine kil kum olup geldim. Niye bilir misiniz? Kil kum için değil mi gelişim? O halde ben kil kum olmalıyım. Kutsal sı sığlık değil yaşam. Ben kutsal sığlıkla yaşama insem hiç anlamı yok. Ama ben kelam olup indim. Ve dağları tahtladım, yolları kodladım, yağan ışıkta kaynağa, kaynakta saha oldum. Bir suyu olmam zor değil. Her şey, her şey çok çok sorumluluktur planette. Olmayan yok ki zaten. Devinim olarak yaşanır planette. Her birimiz bir dalgayız. Deviniriz yaşam planetinde. Ve denir ki, dirilik arttı. Bakın deviniyor yarınlar. Ve diyoruz ki, devinen dildir. O dil siyahta so, so, sos, sossuz kayıtta Şavktır. Yani, yani canlarım, her şey, her şey sestir. Ama o sesin tınısıdır önemli olan. Onu siz zikredersiniz. Hatta siyahı cevheri kod diye dinlersiniz. Ama siz çamur yoğurursunuz. Çünkü hurafelerle dilleşirsiniz.